Bleach döktüm buna. Bu böyle bekleyecek. Neyse şunları da ilaçladım. Şimdi kapıyı kapatıyorum. İçeride camları açıyorum. Yoksa burada zehirleneceğim. Çıkmam lazım. Herkese merhaba. Bugün günlerden salı. Ben böyle günlük işleri yetiştirmeye çalışıyorum işte. Şimdi kahve en sevdiğim zaman, kahve molası. Çocuklara sabah sandviç hazırlamıştım. Onlar yarısını yediler. Yarısı içeride duruyor. Yediniz mi Tanay? Yedik diyor. Neyse onlar yani e, kahvaltısını yaptı. Ben de pek acıkmadım. Şimdi bir kahve içeceğim. Kahveden sonra yarım saat sonra falan bir yulaf lapası yaparım kendime böyle taze meyvelerden. Tanay'ın arkadaşının doğum gününe gideceğiz. Okullar tatil bu hafta. Ee, okul açıldıktan sonra ben böyle bir mutfağa girişmem lazım. Dolapları falan döküp iyice bir temizlemem lazım. Bir ayıklamam lazım. Bir detoks yapmam lazım mutfağa. Ondan sonra da koltukları falan yıkarım. Döşekleri yıkarım. Yastıkları, yorganları geçen hafta yıkamıştım. Okul açıktı daha. Dedim bunları bir aradan çıkartayım. Hepsi bir şeye yıkıl, yığılmasın. Zaten iki gün sürdü. Bizim yastıklar, yorganlar çocuklarınkiyle benimki iki gün sürdü. Arada çünkü çamaşır da yıkandı. İki günde bitirdim yani onları. Ee, o yüzden onları aradan çıkardım yani her şey Haziran'a kalmasın diye koltukları falan yıkayacağım. Daha yün halıyı yıkamaya göndereceğim. Daha halı yıkamayı aramadım. Düşünüyorum.
Slighted crumbs in before descending to the ground. Waiting there on the tarmac was a throng of boffins. The boffins all Sadly for them, super thrusters. Woof. Now beards were covering faces, comb-overs were blown over and skirts. Doctor towards the throng of boffins waiting for him. They scattered like to space exploration. Wow, said Ruth as she passed. My flying saucer, whispered Space Boy. It was a ten giraffes. It had white floors, white were the red, white and blue for the vast American flag that was painted. You looked there, a red of the surface of the moon, complete with astronauts floating around in it. Weightlessness of space and system hanging from the sun, chirping away, spewing out rings and rings of people in pods being spun around central axis at stomach chirp. Banks of T V screen from satellite, glass display of must be experimenting.
Bunu bu şekilde buraya koydum, kurusun. Gene hafif iz kaldı ama ilk halinden daha iyidir. Bu şekilde bırakıyorum. Genelde böyle yapıyorum zaten, kaldırıyorum o tarafa, şu köşeye. Orada kuru kalsın diye. Burası da belki kuruyor ama yine de temas ettiği için zemine daha çok oluyor. Yani daha çabuk oluyor. Bu şekilde kurusun diye bırakıyorum. Böyle kalacak.
Düzleştiriciyle yapmak istiyorum ama tam kurumamış saçım. Şundan mı yapsam? Ama istediğim kadar düz olmuyor bununla da. Vazgeçtim, bununla yapmayacağım. Aa, eldiven lazım gerçekten.
Hi, Claudia.
Her yapışımda eldiven lazım diyorum, sonra unutuyorum.
Lisa.
<laughs>
We're finally meeting.
Yeter.
Somewhere earlier. Shall we go to my place? We can play together.
Söz sana yemin, sana söz, kör olayım
Sure, why not? It looks funny in here.
ben çok
Is that really the way home to you?
zor, değmeli değmez.
Is that really the way home to you? Yes, I'll be right there.
İki göz yapamadım.
Just follow me.
Söz sana yemin, sana söz, kör olayım ben sağ ol.
So this is your home? Yes, welcome.
Aa, elim yandı.
I've waited a long time for this moment. I've waited a long time for this moment.
İşte söz sana yemin, sana söz,
Yes, I'd love to. I'm thirsty.
kör olayım.
Here. You'll like it. I'm sure of that. Thank you, that is very nice.
Ah, yoldum saçı ya. Hmm. Becerebilsem olacak da. <laughs> Neyse. İyi.
Neyse. Zaten bozulunca da öyle oluyor. <laughs> Aman. Aman. Aa! <laughs> Neyle dans ettiğimi unuttum bir an. Ama neyse. Ya pırttırmasam olacak da pırtıyor. Hey, rezil. Neyse şunu şöyle. Arkada durumlar nasıl hiç bilmiyorum.
Ne yapsam? Ne, yap ne yaptım ki az önce? Krem sürdüm. Krem sürdüm. Hmm. Kaşlarımı doldurayım dedim ama böyle kalsın neyse. Şu tırnağım da düşmüştü. Kapı, e, dolabın arasına sıkışmıştı. Yani tıbbi açıklaması nedir onun bilmiyorum ama e, düştü yani. Yeniden çıkıyor şöyle. Tekrar uzuyor. O da öyle kötü gözükmesin diye şey bant yapıştıracağım. Bantlar da uzunları kalmamış. Bu kısalardan kalmış. Yara bantları. Kısalardan kalmış maalesef. Böyle olsun. Şöyle kahvaltımı hazırladım. Ee, yulaf lapası azıcık. Çok fazla yulaf yulaf olmayayım diye yulaf sütü de içiyorum çünkü. Çocuklara da böyle meyve tabağı hazırladım. Bu şekilde. Evet, hediye paketimizi de aldık, çıktık gidiyoruz bakalım doğum gününe. Evet, ertesi günden tekrar merhaba. Ben dün e, devam etmeyi hem unuttum. Ondan sonra da yani çekecek bir şey yoktu <laughs> artık. Yani akşam olmuş, çocukları yatağa koymuştum falan. Çünkü doğum gününde e, beşte çıktık biz. Anca geldik, yemekti, şuydu buydu falan derken unutmuşum aynı zamanda. Öyle bugünden artık e, teşekkür edeyim diye açtım. Belki bugün de bir şeyler eklerim. E, şimdi şöyle Vileda'ya su dolduruyorum. Yerleri paspaslayacağım. Şu şekilde şunu da göstermek istiyorum. Böyle kuru kuru burada kalıyor. Aynı bu şekilde. Cengiz de akşam ayaklarını, işten geldi mi ayaklarını falan yıkıyor. Burada gene de sermemiş bunu yalnız. Böyle öyle çıkmış. Yani o da tehlikeli. İyi ki ayağa kaymamış yani. Öyle ben şimdi buraları paspaslayacağım. Çocukları bugün daha sonra soft play'e götüreceğim. Dün e, booking yaptım. Saat bire booking yaptım. Daha sonra çocukları soft play'e, oyuna götüreceğim. Hava da güya bu hafta güzel gözüküyordu. yirmi dört derecelerde gözüküyordu ama gene kötü esiyor ve e, çoğunlukla bulutlu, kapalı maalesef.
İyice köpük yap Taner. Aferin sana. Böyle tabure koymuşlar tuvaletlere. Çocukların eli uzanabilsin diye iyi olmuş yani. Ay, göbek çıkıyor buradan. Evet, şöyle sesten sesim geliyor mu bilmiyorum ama bayağı ses var. Şöyle bir tane kumpir gömdüm. Çocuklar da bir şeyler yiyorlar. Bir de yanına ne içeceğimi bilemedim. Gene kahve aldım artık. Kahve aldım ama bayağı sert, acı geliyor yani. Burada gürültüden edit yapmaya çalışıyorum. Yapabildiğim kadar yaptım artık. Ee, artık buradan da veda edeyim. Şimdi zaten çocukların çıkmasına yarım saat kaldı. Biraz oynama süreleri. Ondan sonra da eve döneriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.